Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte arkadaşlar menyoo modu nasıl kurulur bundan bahsedeceğim. Şimdi isterseniz hemen hızlıca başlayalım arkadaşlar. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Menyoo PC zaten büyük ihtimalle şeyde de veririm. Altta açıklama kısmında veririm. Menyoo PC arkadaşlar. 5 Mods'tan indirebilirsiniz. Baya baya hani basit indirmesi. Şu şekilde göstereyim hemen. Direkt download'a basıyorsun. Zaten kurulumu anlatacağım ben size. Hemen indirdi şuna tıklayıp gelen yerden direkt zaten şuradan buna tıkladık. Burası açıldı. Zip ya da GZ olarak indirebiliyorsunuz. Zip olarak indirmek daha mantıklı. Zip'e tıkladığınız anda inecektir. Ben de inik. Aynı şekilde bunu da download'a basıyorsun falan filan yapıyorsun. Sonra burası açıl. Bunda pardon, bunda farklı. Bunu direkt siteden gönderdiği için şuradaki download kısmına tıklıyorsunuz sadece. Kapat. Kurduğunuz modu arkadaşlar direkt hani kurmaya çalıştığınız bir mod varsa kuramadıysanız script hook dosyalarını indirmeniz gerekiyor ve Open 4 programıyla daha önceden dosyanızı açmış olmanız gerekiyor. Open 4 programını indirip zaten direkt GTA'ya tıklayıp açabilirsiniz. Şimdi bu şekil görüyorsunuz arkadaşlar. Script hook dosyalarımız burada. Navigator'ı bunların hepsini RAR'dan çıkarttım zaten. Eğer daha önce hani kuracağınız modda F8 ve F9 tuşları gerekiyorsa arkadaşlar o zaman çakışma olacak demektir. Buna da sağ tıklayıp düzenle diyoruz arkadaşlar. Çakışma olmasını engellemek için buradan 3 tane zaten tuşu var bunun. F3, F9, F8. Şimdi Sponger mod birazdan göstereceğim. F9 ile açılıyormuş. Bu F9 olarak kalsın. Eğer bunu değiştirmek istiyorsanız, F9 çıkışıyorsa değiştirmek istiyorsanız bakın burada 120 yazıyor. Buradan da hangi tuşa atamak istediğinizi yazabilirsiniz. 120 kaçmış? F9'muş. Bu da zaten F9. Mesela bunu 121 yaparsın, F10'a atarsın. Aynı şekilde. Bu plakayı değiştirmek için menyoo yerine Mert yazdım. Plate text yazan yere. Bunları çok kurcalamayın. Çalışmayabilir modunuz. Kaydet diyorsun. Bu kadar. Menyoo'nun içindeki stuff'ın içindeki buraya şu config yerine kaydettim. Şimdi bunları arkadaşlar oyunumuzun kurulu olduğu yere atacağız. Onları da göstereceğim. Oyunumuzun kurulu olduğu yere nasıl gideriz? Büyük ihtimalle sizdekini gösteririm. Program Files'tan Steam'i bulursunuz ki benim Program Files'ta değil, Steam burada. Steam'i bulduktan sonra siz Steam Apps, Common, Grand Theft Auto 5 deriz arkadaşlar. Şimdi bunları böyle burayı değil pardon. Burayı sağ tıklayıp buraya kopyala diyoruz. Neden kopyala diyoruz? Taşı demiyoruz, onu da göstereceğim. Hedef dosyada işte bende olduğu için. Şimdi kopyaladım çünkü burada yedekleri kalacak. Eğer silmek istediğimde de şunu yapacağım.
Tut, sağ klik. Kopyala, hiç uğraşmayacağım. F8 dosyaları değiştir. Hop. Şimdi sağ klik. Sile bastığım anda silinecek hepsi. Şurada yeniden oluşturduğu dosyalar ileride şeylerinizi engellemeye bakın. Bu dosyaları kendi oluşturdu. Şu 3 dosyayı 1 2 3 1 2 3 dosyayı kendi oluşturdu. Bunlar çok sıkıntı yapmıyor. Ne kadar olmuş? 6 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, buradan sonrası inceleme. Eğer modu biliyorum diyorsanız buradan sonrasını izlemek zorunda değilsiniz. Video işinize yaradıysa like atabilirsiniz. Şimdi inceleme kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, oyunu ilk açtığınızda ilk başta şu tarafta görmüş olduğunuz menyoo, stuffing falan filan yazacak. O bir troll şeklinde bir adamların yaptığı, hazırlamış olduğu bir şey. Eskiden böyle kafanıza uçak düşürüyorlardı. İlk açılışta tabi sadece F9'a bastığınızda menyoo bu şekilde açılıyor. Buradan arkadaşlar Visual Option, Visual Spawner, Süper, mesela herhangi bir araba alalım. Burada arkadaşlar Bugatti var. Bugatti kostüm, hani Nero Bugatti'nin şey kostümlü hali var, şeyle daha iyisi. Roket araba var mesela. Burada bakın araba plakaları Mert olarak çıkıyor. Önde plaka yok mu zaten? İşte bunların şeyleri special ability'lerinden gidiyor. Mesela bakın bunun şeyi, bunun motordaki şeyi Franklin'in arabayı şey yapmak için, yavaşlatmak için kullandığı güçten gitmiyor. Bu böyle. Şimdi F8 buradan player yapıyorsunuz arkadaşlar. Play yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada şimdi şunu açtığımız zaman şu sarı olan şey sınırsız oluyor, hiç bitmiyor. Super Jump burada hileyle açılan şeyler falan var. Never want deme. Ne yaparsanız yapın polis gelmiyor peşinize. Şimdi şöyle yapalım. F9'da bastığımızda da böyle bir yer açılıyor arkadaşlar. Burada mesela bazı eşyaları, şu mesela bak, hareket ettirebileceğimiz bazı eşyalar var. C yapıyorsun mesela bunu. Kopyası sende mesela. Al bunu götür. Ya da hani mesela bunlarla böyle deney testler yaparken falan bunlardan kullanacağım. Direkt gelip delete'ye basıp da silebiliyorsunuz. Şimdi F'ye basıyorsunuz. Spawn entity into world, hani herhangi bir şeyi spawnla diyor. Object diyorsunuz. Search diyorsunuz buraya. Container mesela yapıp aratıyorsunuz. Çık burada. Evet burada. Arkadaşlar şimdi ben bir ölümsüzlük alayım. Ölümsüzlük yok galiba. Neyse şöyle bir bakın. Adam çıktı, öldü. Şimdi şunu açıyorum.
Doğmasını bekleyelim adamımızın. Şimdi doğru zaten. Seatbelt özelliği açık, şunu da açalım. Şimdi F8 buradan Visual Options, Visual Spawner. Bilerek Volik alıyorum çünkü onun üstü başı Volik, şunun roket Volik alıyorum bilerek. Çünkü bunun buradan fırlama riskimiz çok şey. Şuradan şunu bir çıkart. Önce onu bir kıralım. Ama ön cam kırılmıyor. Şöyle bir silelim. Şimdi bak, evet, ön cam kırıldı. Şimdi herhangi bir araba bulalım, ona kafa atalım. Roket basarak. İlla ki bir araba çıkar karşımıza diyecekken orada bir araba var. Bak, arabadan düşmem gerekiyordu normalde öyle bir hızla çarpsam. 9 değil, F8. Clear options. Buradan wanted levelimiz sağ. Bu arada bunu ok tuşlarıyla kontrol ediyoruz. Söylemeyi unuttum. Sağ sol yaparak 0. Buradan da never'a bastığım anda ne yaparsam yapayım. Auto flip, auto replay mesela şunları aç. Ondan önce şu şeyi de göstereyim hazır gelmişken. Visual Options en alta inip, pardon, Visual Options Menyoo Custom en alta inip Auto Upgrade'e bastığın zaman ne ararsan yapıyor. Hatta şuna kadar yapıyor. Şu arabayı ters döndürelim. Arabanın bir yerini kıralım hatta, bakın. Bayağı çarptım. Bir de takla atalım. Atamadık. O zaman onu şu modla yapalım. Bakın. Otomatik dönüyor kendisi. Onun için arabayı ters çevirdiğimde zaten durmadı. F8. Pardon, F9 sonra sil. Evet. Aynen bu şekil güzel bir şeyimiz var. Arabanın renklerini falan da değiştirebiliyorsunuz. Çok azıcık dediğim gibi kurcalama isteyen bir oyun. Kurcalama isteyen bir mod. F4'e bastığımızda da arkadaşlar buradan da bunu da yapabildiği tek şey ok tuşlarıyla yapıyorsunuz. Gösterdim galiba bunu, hatırlamıyorum. Neyse, ok tuşlarıyla yapıyorsunuz ve 5'e basarak mesela bunun yaptığı en güzel şey para eklemek. Diğerleri gerisi. Videoyla bayağı uğraştım. Bayağı uğraştırdı beni. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dakika. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla bu tarz mod tanıtımı gelmesi için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
You can't stop it now.